Bu kitapla ilgili bir iddiası var Eyyüp Hoca'nın. Bu kitabı okuyan gençleşiyor diyor. Çok iddialı bir söylem. Bu kitabı okuyan, bu içindekileri uygulayanlar neden gençleşiyor?
Yani okumakla değil de yaşamakla <laughs> yaşadığınız zaman bütün yaşlanma sürecinin parçalarını, puzzle'larını görmeye başlarsınız.
Uygulamakla. <laughs> Hı hı.
Bu puzzle'ları fark ettikten sonra da hayatınızda küçük değişimler başlar. Bunları da sürdürdüğünüz zaman da yaşlanmanın önündeki bütün o süreci kendi avucunuzdaki bir e, puzzle gibi yönetmeye başlayabileceksiniz.
Hı hı.
Biz bu nedenle diyoruz ki bu kitabı okumak insanın yaşlanma sürecini yönetebilmenin ilk adımı olsun.
Şimdi yayında neler var biliyor musunuz? Çok hap bilgiler verecek bugün Eyyüp Hoca bize. Yanı sıra bağırsak temizliği, karaciğer temizliği, kendisi çok iyi anlatır bu konuları. Ağır metal temizliği, bunlardan da bazı örnekler vereceğiz. E, yine aslında mevzuya iyi beslenmeyle başlayacağız hocam. Kitabınızı okudum ben. İbn Sina'nın bir cümlesi. otuz çeşit hastalık vardır diyor İbn Sina. on beşi ayazdan, on beşi boğazdan. <laughs> Hem boğaz çok önemli hem de mevsim koşullarına göre galiba hareket etmek önemli. Ben bu kadim sözden bunu anlıyorum.
O ayaz kısmını anlamamışız ama biliyor musunuz?
Niye anlamamışız?
Yani insanın soğuktan, havanın o e, yan, yanlış vurucu sirkülasyonundan hasta olabileceği bilgisini düşünsenize, dizleri açık, yırtmaçlı bir giyim tarzı ayazdır.
Hı hı.
Yani oradaki eklem üşür, kan dolaşımı zaten zayıf, ondan sonra kurur. Sonra da çıt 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 derken kapanır.
Aa, bizim e, soğuğa göre vücudun özellikle kapatılması gereken yerleri var mı madem ayazı konuşuyoruz?
Bir insanın en çok ısı kaybettiği bölgeler bir kere koltuk altlarıdır. Yani bir insan gün boyu çalışırken farkında olmadan enerjisini buradan sürekli kaybettiğini bilseydi kimse koltuk altını açık bir gün geçirmezdi.
Bırakmazdı.
Yaz bile yani o koltuk altının açıklığı sürekli hava transferi, sürekli hava transferi ve burada inanılmaz bir ısı aslında nedir? Enerji kaybıdır.
Allah Allah.
Enerji kaybı senin günlük enerjinin sermayesini harcamak demektir. Akşama yorgunlaşmanın bir sebebidir.
Başka hangi bölgeler? Vücudun korunması gereken yerleri?
Ya bence hayati bir bölge var ki bel bölgesi. Bel bölgesi üreme sisteminin olduğu bir alandır.
Evet.
Ve siz bu bel bölgesi açık bıraktığınız zaman hava müsait bir gün değilse ve ceyranda kalmışsanız İbn Sina dediği o dokunun soğuması, sizin üreme sisteminizin soğuması, kanlanmanın azalması, kanlanmanın azalması oradaki hücre üretiminin durması demektir. Yani kendi hayatiyetini devam ettirecek kadar kan alabilecek hale gelir. Ekstra yumurta üretemez, sperm üretemez. Bu nedenle de kişi hiç lüzumsuz bir yere çocuk sahibi olamaz.
Ay şimdi ama genç kızlarda çok moda. Yani bu göbeği açık e, bluz ya da tişört epey bir moda oldu. Uzun zamandır da o göbekler hiç kapanmıyor hocam. Göbek bel bölgesini tabii içeriyor.
Yani karşılığı var. Ee, infertilite polikliniklerimiz, ben tıp fakültesinde okurken infertilite polikliniği diye bir poliklinik yoktu.
Yani kısırlık diye e, sadeleştirirsek çocuk sahibi olamama yok muydu hocam siz fakültedeyken?
Evet. Çocuk sahibi olamama. Biz fakültede öyle bir poliklinik yoktu. Sadece bu konuyla ilgilenen bir hocamız vardı. Sadece.
Hı hı.
O da böyle haftanın belirli günlerinde birkaç tane hasta gelirdi.
Kaç yılda bu noktaya geldik?
otuz yılda.
otuz yılda sağlığımızı fena halde kaybettik. Çok farklı hastalıklarla karşı karşıyayız ve üreyemiyoruz.
Ve bunun yanında da enerjimiz son derece düştü.
Enerjimiz niye düşük?
Enerjinin ne olduğunu anlatamam. Yani bunu anlatmak için biraz detay gerekiyor.
Hı hı.
İnsan fizyolojisi bir şirket gibi çalışır. Şirketin nasıl ki gelen bir çeki ödeyemediğindeki hali nasıl anlaşılıyorsa, bir insanın bir iş yaparken takatim yok ifadesi budur. Yani ödeyecek param yok. Şirketin karşılığı bu. Ben insanların bu halini şimdi okuduğum zaman enerji nereye harcanıyor diye soruyorum. Sen bu enerjiyi nerede harcadın? Bu sorunun cevabını işte aslında ufak tefek bizim e, küçük davranış hatalarımızdan kaynaklandığını tespit edebilirsiniz. Buradaki en basit şey mesela bir insanın enerjisini nerede harcıyor dediğinde zihinde bir enerji harcaması vardır insanların. Ve birçok insan zihindeki harcama kalemini görmezlikten gelir. Anda neredesin? Yani nefret halinde misin? Düşmanlık halinde misin? Acaba korku halinde misin? Acaba bir kaygıyla mı yaşıyorsun? Anda neredesin? O duygunun harcama kaleminin aslında sürekli ödemesini yapıyorsun. Sonra da akşam oluyor ya işte hiç enerjim yok falan. Yok çünkü gün boyu harcayan halinden haberin yok.
Harcadın. Eksik kalmasın, çocuk sahibi olmak isteyenlere şöyle bir mesaj verelim o zaman. Önce belinizi mi kapatın diyelim hocam. Doğru olur mu?
Yani doğru, beli açık olan için doğru bir bilgi.
Hı hı.
Beli kapalı olanlara verecek başka mesajlarımız olmalı.
Onlara ne diyeceğiz? Ben belimi hiç açıkta tutmuyorum hoca, hep kapalı ama yine de çocuğum olmuyor diyorsa.
Hmm, işte bunların bilmesi gereken çok önemli bir şey. İnsanlar beslendiklerini sanıyor.
Bakın diyetler yapıyoruz.
Büyük sorunumuz bu.
Evet, diyetler yapıyoruz. Fanuslara giriyoruz ve nehrin tersine yüzdüren metotlarla kilo vermeye çalışıyoruz. Ve çok fedakarlıklar yapıyoruz. Gerçekten ben bu insanlara baktığım zaman çok güçlü karakterler olarak kabul ediyorum. Cesur, direniyor, yemiyor, içmiyor, kilo vermeye çalışıyor derken fizyoloji kemer sıkma politikasına giriveriyor ve hiçbir şey yemediği halde kilo veremez hale geliyor.
Direniyor, yemiyor. Niye oluyor bu?
Çünkü enerji artık üretim safhasında duruyor.
Hı hı.
Ve hemen ayaklar üşüyor, eller üşüyor, cildi kuruyor, enerji bitiyor, halsiz düşüyor, saçlar dökülüyor. Ondan sonraki aşamaya geliyorum. Vücut bir sistemi ihmale başlıyor. İlk ihmal ettiği sistemin adı üreme sistemi. Yani eller, ayaklar üşüyen bir adam kilo verme sürecinin o dirayetini halen gösteriyorsa ödeyeceği bedel aslında farkında değil, cinsel üreme sistemi ihmal edilecek duruma gelecek. Cildin kurumasını çoğu insan fark etmez bile, biliyor musunuz? Yani cildin kuruması çok sıradan.
Evet.
Saçın dökülmesini, aa saçlarım bu arada dökülüyor der.
Evet.
O, yani aslında bunun her birinde enerjinin yetersizliğinin bir yanıtıdır.
Aslında bunların hep bir mesajı mı var?
Çünkü beden bir şirket gibi çalışıyor ve enerjinin belirli bir kanalını hayati olan bir akciğerden, kalbinden, karaciğerden, beyinden tasarruf edemez.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara mutlaka o enerjiyi göndermek zorunda. Geri kalanı paylaştıracak.
Hı hı.
E, bu yüzden de enerji yetersizliğini gördüğü anda da ayaklarınıza giden enerjiyi kısabilir ve üşürsünüz. Kansızlık problemi yaşayanlar. İlk belirtilerinden birisi bu değil midir? Çünkü enerji artık yetersiz kalır ve kan hayati organlara yeterli hale gelir. Ama iç organlardan ilk ihmal ettiği şeyin üreme sistemi olduğunu lütfen unutmayın.
Önce onu mu ihmal ediyoruz? Önce orayı mı vuruyor?
Vurmak zorunda çünkü ihmal edilebilecek başka bir sistem kalmadı. Yani düşürecek başka kale yok.
He. O son kaleyi de düşürüyor.
Son kaleye düşürüyor, evet.
Hocam şimdi o zaman şu beslenme kısmına geçelim. İbn Sina'nın otuz çeşit hastalık vardır. on beşi ayazdan, on beşi boğazdan sözünden yola çıkmıştık ya.
Yani ayazı bitirdik, boğaza geçelim.
Ayazı bitirdik de boğaza bir geçelim. İşte sizin de hep anlattığınız tıbbi beslenmeyi anlatıyor yıllardır. Ee, öğrendiğimiz çok şey var ama hala yaptığımız yanlışlar ve kurtulmamız gereken durumlar var. Bir de bazı şeylerin çözümünün çok zor olduğuna kendimizi inandırmışız. Halbuki o kadar kolay ki. Mesela bir tane hap bilgi örneği vereceğim. Hocanın kitabından öğrendim. Reflüyle ilgili bir sorununuz varsa, reflü sorununuz varsa, midenizle ilgili bir sorun yaşıyorsanız hoca diyor ki hakiki bir zeytinyağıyla reflüyü durdurabilirsiniz diyor.
Evet, hakiki bir zeytinyağıyla reflüyü durdurabilirsiniz. Yüksek polifenollü bir zeytinyağıyla da reflüyü tedavi edebilirsiniz.
Neden?
Bu kadar basit mi?
Çünkü aslında yapılan işlem o kadar kolay ki reflünün temel mekanizmasında asidin yukarı doğru çıkışı değil midir?
Hı hı.
Ben yemeğimi bitirdim, çayımı içtim, suyumu da bitirdim.
Tamam.
Ondan sonra içilen zeytinyağında reflü ilaç olur.
Hımm.
Sizin içtiğiniz o zeytinyağını ağzınızda çalkalamış olduğunuzu sayalım. Bu miçelizasyon gerçekleşir. Miçelizasyon demek o yediğiniz zeytinyağı içeride yemek borusunun tümünü adeta sıvar. Bu yağ. Yağın özelliği ne? Midede en üstte kalır. Mide kasıldı. Kasılan midenin içeriğindeki ilk yukarı çıkacak olan kim? Yağ. Dolayısıyla tekrar sıvadı. Arkasından kim gelecek? Asit. Asit artık yol bulup sizin özefagusu yakabilecek mi? Yakamayacak. Al sana tedbir. Yani özefagusun belirtileri geçti. Nasıl onarırsınız? İçindeki fenolik bileşiklerin zenginliği. Bu bin beş yüz polifenollü, altı yüz polifenollü zeytinyağlarını eczanelerde bulabiliyorsunuz. Bu zeytinyağından bir tanesini de kullanmışsanız o zaman bunların fenolik bileşiklerinin onarıcı gücü vardır. İşte onlarla da iyileşmeye başlarsınız. Sizin hem zaten dokuların sindirim sisteminin bir özelliği vardır. Unutmayın. Bizim bedenimize kendini en hızlı onaran sistem sindirim sistemidir.
Sindirim sistemi.
Dolayısıyla sen zarar vermesen zaten kendisi onarıyor. Dolayısıyla reflünün çok da kolay pratik bir yöntemi.